Herkese merhaba. Yeni bir ders videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Sayfada yeni şarkımız Merrily We Roll Along. Yani Mary'nin bir küçük kuzusu var da diyebilirsiniz. Bu şarkı da yapılmıştı çünkü. Türkçe sözler uyarlanmıştı. Mary'nin bir küçücük, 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 Mary'nin bir küçücük kuzusu vardı. Mary her gün onunla, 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 Mary her gün onunla yola çıkardı. Gibi çok basit çocuk şarkılarından bir tanesi. Tekrar. Mary'nin bir küçücük, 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 Mary'nin bir küçücük kuzusu vardı. Mary her gün onunla, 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 Mary her gün onunla yola çıkardı. Çok kolay arkadaşlar. Şarkımız iki dörtlük. Notaları okuyorum. Mi, re, do, re, mi, mi, mi. Re, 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 mi, sol, sol. İlk satır bu. Tekrar. Mi, re, do, re, mi, mi, mi. Re, re, re. Mi, sol, sol. Şimdi iki ölçü iki ölçü birleştiriyorum yine. Yavaş. 3, 4. Tekrar. Bir kere daha alıp geçeceğim. Üçüncü ve dördüncü ölçü. Re, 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 mi, sol, sol. Tekrar. Pardon. Şimdi ilk satırı çalıyorum baştan sona kadar. Tekrar. İkinci satıra geçtik. Mi, re, do, re, mi, mi, mi. Bu zaten yukarıdakiyle aynı. Tekrar çalalım. Bir daha. Üçüncü ve dördüncü ölçü. Re, re, mi, re, do. Tekrar. Tekrar. İkinci satırı çalıyorum baştan sona. Tekrar alıyoruz. Beraber çalabiliriz.
Şimdi baştan sona alıyorum. Yine birlikte yapalım. Birazcık daha düşüreceğim tempoyu. 3 ve baştan bir daha. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar ben yine size gitar eşliğini yapayım. Siz çalın ve bunu düzgün çalanlar Instagram'da beni etiketleyerek paylaşsınlar müzik eğitmenim olarak. Hazırsak başlıyorum. Ama şimdi birazcık daha hızlandıracağım tempoyu. 3 ve bu kadar. Umarım bir sıkıntı yoktur. Şimdi arkadaşlar Ah Dede şarkısına geçmeden önce ne yapıyoruz? Dolap var. Müzikte kullanılan dolap. Bakın portenin üzerinde belirli alanlarda 1, diğerinde de 2 yazıyor. Dolap ne işe yarıyor? Tekrarlanan kısmın sonundaki değişiklikler dolap adı verilen çizgilerin içine alınır. İlk çalışta birinci dolap, tekrarda birinci dolap atlanıp ikinci dolap çalınıyor. Tekrar söylüyorum. Dolap, tekrarlanan kısmın sonundaki değişiklikler dolap adı verilen çizgilerin içine alınır. Yani 1 ve 2 diye. İlk çalışta birinci dolap, tekrarda yani ikinci çalışta ise birinci dolap atlanıp ikinci dolap çalınır. Bir de D.C var. Yani dekapo. Dekapo başa dön anlamına gelir. D.C yani dekapo görüldüğünde başa dönülerek fan yazan yerde parça bitirilir. Dekapo'yu gördük en sonunda. Ne yapıyoruz? Başa dönüyoruz. Çalıyoruz, çalıyoruz, çalıyoruz. Fine nerede ah dede mesela? Üçüncü satırın ilk ölçüsünün sonunda. Orada bitiriyoruz tekrar. Şimdi Ah Dede şarkısını söyleyeceğiz. Bu şarkıları önceden bilmeniz sizin için her zaman avantajınız olacaktır arkadaşlar. Ah dede vah dede sen neymişsin sen? Dillere düştüm senin yüzünden. Ah dede vah dede sen neymişsin sen? Dillere düştüm senin Yüzünden. Ben dedeme çekmişim bilmem ki neden. Bir elmanın yarısı o, yarısı da ben. Ağzım burnum gözlerim tıpatıp aynı. Hık demiş de burnundan düşmüşüm sanki. Ah dede vah dede sen neymişsin sen? Dillere düştüm senin yüzünden. Ah dede vah dede sen neymişsin sen? Dillere düştüm senin yüzünden. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi şarkımız gördüğünüz gibi dört dörtlük. Notalara bakıyoruz önce. Notamız birinci çizgide olduğu için adı ne olacak? Mi olacak. İçi dolu saplı olduğu için de bir vuruş. Sonra ek çizgide olduğu için notamızın adı do olacak. İki tane nota var bakın. Do, do. Tek çizgiyle birleştirdiği için yarım vuruşluk olacak. Okuyorum. Mi, do, do, mi, do, do, sol, sol, fa, mi, re. Sondaki re içi boş saplı olduğu için iki vuruş, dikkat ediyoruz. Bir daha okuyorum. 3, 4. Mi, do, do, mi, do, do, sol, sol, fa, mi, re. Beraber yapalım, okumayacağım. 3, 4. Tekrar. Evet. Şimdi geçiyoruz ikinci satır. Yani birinci dolabı yapacağım. Re, re, mi, fa, la. Sol, sol, fa, sol, mi. Tekrar okuyorum. Re, re, mi, fa, la. Sol, sol, fa, sol, mi. Çalıyorum. Tekrar. Birinci dolapta arkadaşlar bakın sonda, yani ikinci ve üçüncü aralıkta nokta görüyorsunuz. Bakın bu neydi? Röpriz. Buradan ne yapıyoruz? En başa dönüyoruz. Bu birinci dolap için geçerli. Bir şimdi notayı çalalım. En sonunda trafiği tekrar size açıklayacağım. Baştan birinci dolabın sonuna kadar alıyorum. 3, 4.
Buraya kadar anladıysak şimdi ikinci dolabı yapacağım. Notamız Re, re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do. Tekrar. Re, re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do. Çalıyorum. Tekrar. Şimdi trafiğe uygun çalacağım en baştan. Baştan aldık. Birinci dolabı çaldık. Birinci dolabın sonunda tekrar işaretini gördük. Başa dönüyoruz. Çalıyoruz, çalıyoruz. İkinci satıra yani birinci dolaba gelince atlayıp ikinci dolabı çalıyoruz. Orada bekliyoruz. Şimdi baştan alıyorum. 3, 4. Başa döndüm. İkinci dolap. Burayı bir kere daha alalım baştan sona kadar. 3, 4. Birinci dolap. Başa döndük. İkinci dolap. Şimdi devam ediyoruz. Ben dedeme çekmişim kısmından. Do, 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 re, mi. Sol, sol, fa, mi, re. Yavaş yavaş. 3, 4. Do, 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 re, mi. Sol, sol, fa, mi, re. Tekrar. Geçiyorum. Bir elmanın yarısı o derken re, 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 mi, fa, la. Sol, sol, fa, sol, mi. Tekrar okuyorum. Re, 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 mi, fa, la, sol, sol, fa, sol, mi. Tekrar. Şimdi buraya kadar. Ben dedeme çekmişimden buraya kadar birleştiriyorum. 3, 4.
Şimdi devam ediyoruz. Ağzım burnum kısmından. Do, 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 re, mi. Sol, sol, fa, mi, re. Aynısı zaten. Çalalım, geçelim. Beraber. 3, 4. Do, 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 re, mi. Sol, sol, fa, mi, re. Tekrar. Geçiyorum. Hık demiş de burnundan düşmüşüm sanki. Sol, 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 sol. Sol, fa, mi, re, do. Tekrar. 3, 4. Sol, fa, mi, re, do. Son kez alalım. Şimdi ağzım burnum kısmından alıyorum. Satırın sonuna kadar. Yani hık demiş de burnundan sonuna kadar. 3, 4. Tekrar alıyorum. Bu kadar. Sonra D nokta C yani dekapo'yu görüp başa dönüyoruz ve fine yazan yerde bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım anlamadığınız bir şey yoktur. Yine anlamadığınız bir şeyler olursa bana Instagram üzerinden ya da yorumlar kısmından yazarak ulaşabilirsiniz. Hemen dönüş yaparım zaten. Şimdi şarkıyı baştan sona kadar alıyorum arkadaşlar. Biraz yavaş alacağım. Takip edin, birlikte yapmaya çalışalım. 3, 4. Başa döndüm. İkinci dora. Devam. Başa döndük dekapo için.
Başa döndük. İkinci dolap. Şarkımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi isterseniz ben gitar altyapısını çalayım. Siz de bana eşlik edin ama ritmini birazcık hızlandıracağım. 2, 3, 4. Evet, Ah Dede bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.